E, merhabalar. Konuya ilişkin basın açıklamamız. Bodrum'un akciğerlerinde beton santrallarına geçit vermeyeceğiz. Bodrum'un en değerli doğal alanlarından biri olan Gölköy sahiline çok yakın mesafede kurulan beton santralleri, kentimizin doğasına ve turizmine ağır darbe vurmaktadır. Bodrum'un akciğeri sayılan ormanlık alanda, masmavi Gölköy koyuna yalnızca iki kilometre mesafede faaliyet gösteren bu tesisler, çevreyi hiçe sayarak çalışmaktadır. Bu bölgenin iki yüz yetmiş metre uzağında yer alan zeytinlikler, beton üretimi ve nakliye kaynaklı yoğun tozlanmaya maruz kalmaktadır. Oysa Zeytincilik Kanunu, zeytinliklere üç kilometre mesafede yalnızca zeytin işleme tesislerinin bulunabileceğini açıkça belirtmektedir. Ayrıca tesisin yedi yüz elli metre uzağında doğal sit alanı, sınırında ise arkeolojik sit alanı bulunmaktadır. yüz metre mesafede yerleşim yerleri olmasına rağmen proje tanıtım dosyasında bu gerçekler gizlenmiş, gerekli çevresel değerlendirmeler yapılmamıştır. Bölgede Saray Beton, ki Ege'nin en büyük beton santralı, Grey Beton ve iki adet pasa geri kazanım tesisi bulunmaktadır. Gündoğan Torba Yolu bu tesislerin faaliyetleri nedeniyle beton tozuna bulanmış, ağır tonajlı hafriyat kamyonları yüzünden tahrip olmuştur. Üstelik pasa geri kazanım tesisleri araziyi vahşice tahrip ederken beton santralleri betonlu yıkama sularını doğrudan doğaya bırakmaktadır. Yeraltı sularını koruması gereken bu işletmeler açtıkları sayısız kuyularla su kaynaklarını da tehdit etmektedir. Ve bu izinler yasalara rağmen verildi. doksan dokuz hektarlık bir alanda dekoratif duvar taşı ocağı ve pasa geri kazanım tesisi kurmak için proje hazırlanmış, ÇED gerekli değildir kararı alınmıştır. Ancak o tarihte bölgede zaten iki adet pasa geri kazanım tesisi faaliyetteydi. Daha sonra projede revizyona gidilmiş, pasa geri kazanım tesisi iptal edilerek beton santrali eklenmiştir. ÇED sınırını aşmamak için kapasite doksan metreküp saat olarak gösterilmiş, ancak fiili durumda üretim kapasitesi üç yüz altmış metreküp saat seviyesine çıkmıştır. Yani proje dört katına çıkarılmış, yasal boşluklar kullanılarak çevresel etkiler göz ardı edilmiştir. iki bin yirmi üç yılında Yatırım İzleme Koordinasyon Başkanlığı yirmi dört hektarlık alan için dekoratif taş işleme ruhsatı vermiş, Muğla Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği İl Müdürlüğü ise beton santraline yönetmeliklerden muafiyet tanımıştır. ÇED gerekli değildir kararı mahkeme tarafından iptal edilmiştir. Bilirkişi raporları projenin maden, çevre, jeoloji, orman, ziraat mühendislikleri ve arkeoloji açısından tamamen uygunsuz olduğunu ortaya koymuştur.
Bu örnek Bodrum'un doğasının nasıl göz göre göre talan edildiğini bir kez daha gözler önüne sermektedir. Kuralsız, özensiz, rant odaklı süreçlerle doğal alanlarımızın nasıl yok edildiğini görüyoruz. Çevreyi bu denli tahrip eden, halk sağlığını hiçe sayan, yaşam alanlarımızı tehdit eden bir üretim anlayışını kabul etmiyoruz. Ruhsatı olmayan bu beton santraline belediye ve kaymakamlık göz yummaktadır. Yetkililere sesleniyoruz. Bu tesislerin yaşam alanlarımızın ortasından kaldırılması için belediyemizi ve kaymakamlığımızı göreve çağırıyoruz. Bodrum'un doğasını, geleceğini ve sağlıklı yaşam hakkını sonuna kadar savunacağız. Teşekkürler arkadaşlar.
O metni alabilir miyim? Evet sevgili dostlar, Gölköy'deyiz.
Doğama, suyuma, havama dokunma. Doğama, suyuma, suyuma dokunma. Doğama, suyuma, suyuma dokunma.
Peki e, bu sonuçta üç yıl önce başlayan bir süreç. Niye bugün burada böyle bir eylem yapılıyor? Niye bugüne kaldı? Bu niye bugüne kaldı? Bu çok evvel başlayan bir süreç.
Şimdi birincisi hiç tepki vermemektense her zaman için ne kadar geç kalınmışsa da tepki vermek kesinlikle yerinde bir şey. Şöyle bir şey var. Aslında bu biraz da ölçeğin ne kadar çok genişlediği, kontrolsüzce büyüdüğü ve cüretkar davranıldığıyla alakalı. Çünkü siz küçücük bir yer için bir işletme ruhsatı vesaire alıyorsunuz. Dolayısıyla hani, hani her şey hukuka uygun bir şekilde bu izinlere sadık kalınarak o işletmeler varlıklarını sürdürseler problem yok. Ama bir bakıyoruz ki o işletme ruhsatıyla o kadar cüretkar bir şekilde davranılıyor ki yanındaki hazine parseli. Şu an biz burada mera alanının içerisinde bulunuyoruz. Bakın mera alanının haline. Yani dolayısıyla burada sadece belediye kaymakamlık değil, ilçe tarım, il tarım, valilik, e, Muğla Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü, herkesin ihmali var burada. Yani bu alan o kadar kontrolsüz bir noktaya evrilmiş ki yani hiç sesimizi çıkarmazsak bir bakacağız ki bu mera alanı da elden gitmiş. Biraz önce görmüşsünüzdür belki keçiler vardı etrafta otlayan.
Yani buna dur demek mesele. Yani çünkü bu artık e, ülkenin geldiği hal. Yani e, herkes her şeyi kendine yapmakta haklı buluyor. Yani bu hukuksuzluk her bir kılcal noktaya sirayet etmiş ve bununla ilgili hiç kimse bir şey duymuyor, bir rahatsızlık duymuyor.
Normalleşmiş mi yolsuzluk sizin iddianıza göre?
Normalleşmiş bir durumda. Aynen öyle. Bu normal değil arkadaşlar. Normal değil. Her şey, yani bir hukuk devletiyseniz, ki öyle söyleniyor değil mi? Hukuk devleti olduğumuz söyleniyor. Bir hukuk devleti ise bunların her, her şeyin yazılı çizildi olduğu, çerçevesinin belirlendiği kanunlar var. O kanunlara herkes uymak zorunda. Her, herkes ne işle iştigalse onunla ilgili kanunlar var. Onlara uymak zorunda. Siz uymuyorsanız birileri tabii ki size yanlış yapıyorsunuz ve onu kontrol etmen, etmesi gereken yetkili mercilerde eğer e, buna göz yumuyorlarsa onların da ihmallerini ortaya koymak gerekiyor. Onun için buradayız.
Bugün burada bir avuç insansınız ve bu bölge insanı yine yok kendi bölgesini korumak adına. Bununla ilgili ne söyleyeceksiniz?
Her zamanki konumuz, her zamanki konumuz. Yani insanlar kendi yaşam alanlarına sahip çıkmadığı sürece bunlar yaşanmaya devam edecek. Daha da vahşileşmeye devam edecek.
Peki, çok teşekkürler.
Teşekkürler.
Yani
Bir soru sorabilir miyim hepimize? Bu
Kime, muhatabınız kim?
bu hukuksuz uygulama vatandaşın tepkisi sonucunda ortaya çıkacaksaydı belediye, kaymakamlık, savcılık, hukuk neden var? Madem biz çözeceğiz, biz ortaya çıkaracağız, biz engelleyeceğiz, bu kurumlar neden var?
Ya hukuk olmadığının artık bilincine varalım.
arkadaşlar şimdi
Evet, genel bir tepki. Canlı yayındayız hala, açıklama yapacaksanız buyurun.
şöyle, şöyle bir şey var. Buradaki beton santralleri, Grey Beton da, Saray Beton da, bunların, bunların hepsi e, yaptıkları şuradaki binalar, istinat duvarları, bunların hepsi projelendirilerek, yerel yönetime verilerek yapılması gerekiyor.
Yapılmış mı böyle, bilginiz var mı?
Bunların, benim bilgim bunların hiçbirinin yapılmadığı. E, bunlar, bunların, bunu, bunlar bana göre bunların hepsi hukuka aykırı, projeleri yapılmamış e, yerler.
Şu an bu yapıların hepsi hukuksuz ve ruhsatsız mı?
Yapılanlar da çok küçük projeler. Bu kadar büyük ebatlarda buralara biz mühendisiz. Yapılması mümkün değil. Böyle bir imar söz konusu bile değil burada. Bu nedenle hukuksuz bu türlü yapıların bir an evvel mühürlenmesi gerekiyor.
Yıkılamaz değil mi bu saatten sonra bunlar? Hukuksuzluğu yıkılır mı?
Yıkılabilir. Hukuksuz yıkılabilir.
İstenir mi?
İmarsız bütün yapı, kaçak yapıların yerel yönetim tarafından yıkılması gerekiyor.
Sizin beklentiniz mühürlenmesi yönünde mi? En azından.
Bekliyoruz.
Peki. Teşekkürler.
Katılan tüm basın mensuplarına teşekkür ederiz.
Evet dostlar, hemen basın mensuplarına da teşekkür ettiler, sağ olsunlar.
Var olun, sağ olun.
Sizi bugün mutlu edemedik ama benim mutlu olmamla ilgisi yok. Ben bilgi soruyorum vatandaş adına. Evet, neymiş okuyalım size. Ee, doksan dokuz hektarlık bir alanda dekoratif. Bakın şöyle bir yandan da görüntüyü göstereyim. Tekrar da size açıklamasını okuyayım. doksan dokuz hektarlık bir alanda dekoratif duvar taşı ocağı ve pasa geri kazanım tesisi kurmak için proje hazırlanmış. doksan dokuz hektarlık alanda.
Ha, biz oradan şuradan geldik biz, tamam.
Valla e, ne demişler? iki bin yirmi üç yılında Yatırım İzleme Koordinasyon Başkanlığı yirmi dört hektarlık alan için dekoratif taş işleme ruhsatı vermiş. Ne diyeyim ben? Hani bakın kendi aralarında da diyorlar Atalan Üsküdar'ı geçti. Bilmiyorum, Atalan Üsküdar'ı, biz de at alsak Üsküdar'ı geçsek bilemedim ki. Hukuksuzsa yer burası. Bu bilgi de teyide muhtaç mı bilmiyorum. Pasa denilen alanda gösteriyorum ben size. Pasa dediğiniz şu an gördüğünüz bu yapı. Bu pasa. Evet. Pasa alanıymış bu. Şimdi aşağı doğru yürüyüşe geçiyorlar efendim. Hani tepki vermemek, hiç tepkisiz kalmaktansa yine de mevzuya tepki vermek. Farkındalık uyandırmak adına. Evet. Neredeyiz? Gölköy'ün ta tepelerindeyiz. Alana giremiyorlar. Çünkü orası özel alanmış. Bakalım. Şöyle ışığı da tersten alıyoruz ama yapacak bir şey yok. Geri geri gelelim. Burada hem kamu arazisi hem kişisel... Gel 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 Yaşar abi, önemli gel. Sevgili meslektaşım Yaşar abiyle beraber Dağtepe. Yaşar abi.
Handan Bodrum şerefli basını.
Ha, hangi... <laughs> Canlı yayındayım <laughs> Yaşar abi. Vallahi bir şey diyemeyeceğim.
Şeref dedim kardeşim.
<laughs> İyi dediniz. Ben canlı yayında olduğumu belirttim de. Aileleriyle beraber, çocuklarıyla beraber yürüyüşte olanlar var. Yürümeye gayret ediyoruz. Tabii geri olunca biraz zor. Evet. Yani bir avuç insan diyoruz, en azından tepki verebilecek duyarlılıkta bir avuç insan kalabilmesi de mutluluk verici. Geç kalmış adam.
Şöyle mıcırların arasında, pasaların arasından yürüyorlar. Ciğerlerimizin ortasına beton santrali istemiyoruz deniyor ama o bu santraller kurulalı nice olmuş. Bakın göstereyim ben size. Çok enteresan bir ikilem. Afiş burada bu. Ciğerlerimizin ortasına beton santrali istemiyoruz. Efendim görüntümüz de bu. İstemiyoruz dedikleri beton santrali üç yıldır harıl harıl çalışıyormuş. Hiç gelip bakmamıştım. Geçerken de buranın böyle bir ruhsatsız ya da gayri kanuni olabileceği ihtimali vermemiştim. Siz verir miydiniz? Onu da bilmiyorum. Bu kadar kocaman bir yapının bu duvarlarının ya da Mustafa Erdoğan iddia ettiği gibi kalan kısmının ruhsatsız, hukuksuz olabilme ihtimalini hiç düşünmemiştim. Bu Gölköy yolundan gelip giderken düşünen varsa lütfen altına mesaj yazsın. Ben kendi bilgimden ve algımdan şüphe etmeye başladım. Evet. Bir kısmı özel mülk, bir kısmı işte kamu arazisi. Bakalım ne olacak. Hı, şöyle. Geçeyim mi ben? Pardon. Çoluğunu çocuğunu bu soğukta getirip buraya tepki verecek insanlarımızın olması da iyi bir şey aslında. Evet, ben Çiçek Yaman Bozoğlu. Gölköy tepelerinden yaptığımız canlı yayının sonuna geldik. Hoşça kalın.